Yani bu bizde tüylerin yeterli yeterli. Uğraş altına at. Bunu burada hiç tutmayın. Bak diye. Bunda bahçeleme işi var mı? Bahçelenecek. Varsa keseceğiz.
Sen iz elementleri niye yaptırmadın abi?
İzlemek ne ya? Ben fındık için tarla yapacağız dedim. Bana anne anlamadı.
Ben sana dedikten sonra mı yaptırdım bunları?
Ben sen git o zaman aldım götürdüm yaptırdım onu.
İşte ben ama dedim ya beni ara. Eksik. Bak şimdi burada sade makro elementleri gösteriyor.
Hı. Hı.
Yani kimyasal gübre
Hı.
atılması için yapılan çalışma burada.
Hı.
Burada ben mikro elementleri de görmenizi isterim.
Ama nasıl yapacak? Yine misalim mi vereceğim?
Ya işte neyse artık buraya şey yapmayalım. Bize bu bir ışık tutacak ama tam ışık tutmayacak. Onu baştan söyleyeyim.
Nasıl işi tutma şey adam bu şimdi?
Bak gel enişte.
Ben gördüm okudum onu.
Okudun da ne anlatıyor peki? Organik maddesi çok eksik. Ben burada bunu görürüm.
Eksikmiş.
Ama burada demir, çinko, mangan, magnezyum gibi diğer elementleri göremiyorum.
He. Ha. Hı. Hı.
Tamam mı?
Ama ben
Asıl aması değil. Beni dinler misin az?
he he.
Şimdi doğru bildiğimiz yanlışlar var. Bunu kurumlar yanlış yapıyor. Bu hatayı kurumlar yapıyor.
Hı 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 hı.
Şimdi senin bir suçun yok burada. Anladın mı? Sen dedin bana rapor verdin.
Hı hı.
Bu raporu verdiler. Ama bu raporda eksik var.
Hı.
Biz eğer senin şimdi ne sorunun var? Bitki iç doyuramıyor. Doğru mu?
He.
İç doyuramıyor.
Evet.
Yanık oluyor.
Evet.
Bir iki sebepleri var bunun. Bir, aşırı dal sıklığından kaynaklanan durum var.
Hı hı.
İki, toprakta gerekli olan besin kaynaklarının yetersiz olmasından dolayı bir sıkıntı var.
Evet.
Biz şimdi burada neyi gördük? Biz burada sade organik maddenin eksik olduğunu gördük. Yani nüfus kalabalık ama bitki doyurma yapamıyor.
Hı. Evet öyle.
Mevcut olan meyveye karşı eksik bir beslenme var. Yani senin çocuğun fazla ama gelir durumun düşük.
Evet.
Aynı bunun gibi. Biz empati yapalım.
Köpeğin var 10 tane, 10 tane yavrusu doyuramıyor kendini.
Evet.
Ağlıyor yavrular ha.
Evet, ağlıyor. Karnı aç.
Hı.
Burada çünkü organik madde 1.38. Çok çok düşük. Normalde senin bu fındığının doyum yapması için doğurmuş olduğu fındığın içini doyurabilmesi için en az 2,5-3,5 aralığında olması lazım. Tamam mı sevgili akrabam?
Hı hı. He. Onda hayvan kemezi besleyeceğiz.
Hayvan değil. Hayvan yetersiz.
He.
Hayvana zaten sen buraya üre vermişsin. Hayvan gübresiyle sen bunu besleyemezsin. Mutlaka ve mutlaka madensel ve bitkisel olarak bitkiyi doyurman lazım. Bir ikinci özellik, biz ne yaptık?
Az lafı unutma da.
Heh.
Yine lafını kestim. Hiç bu kemire uğraşmadan ona az çok ne var?
Onu ikisi olacak. Ben o riske giremem.
Gel. Şimdi bu iş bir bütündür.
Yok ses geldi ona.
Yok bırak, kargalar dolaşıyor.
Evet.
Bak enişte. Değerli arkadaşlar, enişte diyorum, akraba diyorum. Bu Kadir abimiz bizim aile dostumuzmuş. Ama ben bundan 2 ay önce tanıdım beyefendiyi. Onu da bir başka arkadaşın vasıtasıyla tanıdım. Bunu burada belirtmekte fayda görüyorum, değil mi?
İnşallah.
2 aya kadar biz birbirimizi tanıyor muyduk?
Yok yok.
Tanımıyorduk.
Ben zaten diyorum ne iş yaptı ne bileyim ben.
Evet.
He.
<laughs> Kıymetli dostlar, çay içerken bir baktım ki benim akrabamla evli Kadir Bey. Yani enteresanlıklar üzerine enteresanlıklar. Şimdi değerli arkadaşlar, değerli enişteciğim, Kadir abim. Bak sen şimdi arazideki zenginliği toprağa veremiyoruz.
Hı hı.
Bir, toprağın ocakların kenarını kazmışsın, su yolu yapmışsın. Doğru mu?
Hı hı.
Arkadaşlar salma su yaptığı için Kadir Bey bahçeye aslında bu dalların kalınlığına falan bakarak aldanmayın. Bu dalların kalınlığı suni gübrelerle bu hale getirmiş. Çünkü suni gübreyi bizim buranın halkı çok sever. Fazla atmış. Bir, şu kanaldaki bu organik maddeyi ben daha önce görmemiştim. Bunu alacağız fındık ocaklarının dip kısmına. Şuraya. Bu kanalı da burada iptal ediyoruz.
Neden?
Çünkü ben sana şimdi şey vereceğim, Leonardit vereceğim. Tavsiye ediyorum.
Evet.
İster kullanırsın, ister kullanmazsın.
Hı hı.
Hem mineral bakımından zenginleştirecek, hem de organik bakımından zenginleştirecek. Ama hayvan gübresiyle beraber %50 %50 karışım yap. Bir. İkinci özellik, fındık zurufunu ne yapıyorsun?
Ne sürüfü evin yanında duruyor, çürüyor.
Ev yanında duruyor değil mi?
Çürüyor. He.
İşte onun içine hayvan gübresiyle beraber onu karıştıralım. İçine biraz da leonardit dökelim. Bu fındık ocağının şurasından, tamam mı? Şu kısma kadar. Burayı kaplıyorsun.
Buraya buraya.
Evet, burayı kaplıyorsun. Bu yaptığın tümseye de alıyorsun. Bunun üzerine kapatıyorsun. Tamam mı? Bak az dinle beni. Sallama kafayı.
He.
Zor işler bunlar. Şu burada herhalde dip kazan koydun değil mi sen buraya?
He.
Yani suyu çekmesi için.
Tamam. He.
Taban suyunu çekmesi için.
Evet.
Bak burada aslında tırmıkla bunları al, burun dibine koy.
Şey.
Burada sana bir fayda yok. Zaten sen buradan icabında derin dip kazan falan koyuyorsun. Buradaki kökleri de kesiyorsun.
Yok yok öyle değil. Adam bir sefer yaptı.
Heh.
İşi bitti onun. Daha fındık abi bu kadar.
Heh. Şimdi ama burada akraba.
Fındık bile de bak bunda su durmadığı sürece bu büyüdü.
Bak şimdi burada beton gibi olmuş toprak.
Hı.
Tamam mı? Beton gibi kök burada doğru dürüst çalışamıyor.
Çalışsa da topraktaki gerilimden dolayı gerekli olan besin kaynağını alamıyor. Şimdi ben sana doğruları anlatayım da sen nereden ölçersen ölç. Doğru olan nedir? Biz köklerimizi iyi çalıştırmamız lazım. Gevşetmemiz lazım. Bunu bu şekilde toprağın kimyasını yumuşatmamız lazım.
Toprağı patlatacak he.
Evet, toprağı kendi kendine. Değerli arkadaşlar, iz elementlerini göremediğim için organik maddesinin bir, organik maddesinin düşük olmasından yola çıkacağım. 2, buranın pH'sı 7,5 civarında. 7,40. Değerli arkadaşlar. Şimdi pH yüksek olduğu zaman fındık bitkisine büyük ölçüde zarar veriyor. Yani bizim fındığımız genelde her zaman söylediğim gibi 5,5 ile 6,5 pH noktalı yerlerde daha verimli olur. Gevşek toprakları daha fazla sever. Bir de toprağımızın satürasyonu dirençli. Toprağımız geçirgenliği zayıf. Yani toprağımız kirli bir toprak. Ağır kirli bir toprak. Bu toprağımızın içinde kireç oranı da fena sayılmaz. Yine 4 civarında. Yani 1-2 puan bir yükseklik var kireçte. Ben şu rapora göre ancak bu kadar size sunum yapabiliyorum. Çünkü burada bir pH'nın yüksekliği, ister organik gübre atalım bu toprağa akraba, ister organik gübre atalım, isterse inorganik gübre atalım. Bu bir kere toprağa geçişi pH'tan dolayı %30 ile %40 arasında engelliyor. Sen ne kadar diyelim ki affedersin 100 kilo bir gübre atsan, 100 kilo gübreden bitki çok çok 20 kilosundan faydalanır. Geri kalanını pH'nın ve diğer gaz uçumu neticesinde zayıflar. Bitki bunları alamaz. %20'sini diyoruz. Hatta bir mühendis arkadaşıma ben sorduğum zaman şey dedi bana, Tirebolu bölgesinde biz dedi %10
Hı.
ancak alıyor dedi bu arkadaşımız.
Hı.
Şimdi birinci bu. İkinci özellik arkadaşlar, fındığının içinin dolmaması iz elementlere bağlı.
Hoş geldin kardeşim. Uğurlu gelirsin inşallah.
Eyvallah, sağ ol ablam benim, gel gel şöyle yanıma gel bakayım.
Sen de hoş geldin.
Evet.
Biz eniştemizle pek anlaşamıyoruz abla, yanıma gel şöyle.
Ya anlaşırsın niye seni candan niye yakaladık da? Olur mu?
He, hoş geldin.
Hoş geldin.
Eyvallah, sağ ol. Yıllar sonra kıymetli ablamla beraber bir araya geldim. Benim anne tarafından akrabamdır.
Hem baba hem anne.
Ama ben sizi tanımıyordum ki ilk defa.
Çok ayıp yapayım ama.
Yok, yok. <laughs> Kadir Bey de bizi başka yerden buldu. Özellikle ben tekrar geldim. Tabii yine çayını kahvesini içeceğiz kıymetli ablamın.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Şimdi abla ben enişteme anlattım ama sana da anlatayım.
Anlat kardeşim.
Çünkü sen bu evin muhtarlığı herhalde sen de öyle görüyorum ben.
Yok.
Öyle mi?
Onda.
Evet.
Muhtar mı? Muhtar bu mu?
Ha, ben hiçbir şeye karışmam.
İyi tamam, o zaman ben enişteme biraz yoracağım. Buyur enişte. Şimdi abla toprak kirli.
Yavrum. Hı hı.
pH'sı yüksek. Bir kere kimyasal gübrede atsan bu kimyasal gübre tam bitkiye geçiş yapamıyor.
Hı. Hı.
Artı toprağımız kirli olduğu için, aşırı şekilde kirli olduğu için bitkimizin meyvasını içini doyuran iz element deriz biz. Mikro elementler. Bu elementlerde de eksiklik var ama rapor eksik olduğu için biz onu göremiyoruz.
Hı.
Acaba hangisi yüksek hangisi fazla olduğunu bilmiyoruz. Ama biz 3 aşağı 5 yukarı bu elimizdeki raporla bir bilgi sunumu yapabiliyoruz. Burada kireç oranı var veya yok. Kireç orta diyebilirim. Yani bir tık büyük. Normalde 1-2 aralığında olması lazım.
Acaba kireç atsak mı ki dedi Kadir.
Yok, kireç atma. Daha da fazla gerilimi artırırsın.
Atmayalım mı? Hı.
pH'sı çünkü buranın 4,40.
Hı.
Pardon 7,40. Yani 7'nin üzerine çıkmış.
Hı.
Ne kadar sen buraya kireç gibi ürünler atarsan toprağın gerilimini artırırsın, kutuplaşmayı artırırsın.
Hı.
Biz bunu farklı şekilde çözümü var. Onu da izah ediyorum. Bir de dalımız çok sık abla.
Evet.
Anladın? Enişte dalımız çok sık. Ben sana hatta bir örnek göstereceğim. Sen makasla getirdin.
Adem sen söyle işte balım.
Şimdi bak
Sen söyle.
Ya bir gök ayarla.
dalımız şuraya örnek vereceğim. Bak gel enişte.
Kadir'im dur ayarla.
Şimdi ayarlayacağım beraber. Şimdi değerli arkadaşlar, dalımız hacmi kalın. Buyurun, gördüğünüz gibi. Şuraya bir iyi çek başkan, şöyle çek de. Bak şimdi şu dal baba bir dal ama bu dal araya girmiş. Bak enişte, bu dal araya girmiş. Bu hem bu karşıdaki dalımızı engelliyor, ışığı kesiyor. Hem de şu dalın enerjisini alıyor bu dal. Bak hem bu dalın alttaki güneş görmesini engelliyor. Bak görüyor musun? Bu böyle dalları kes. Bir. İkinci özellik. Mesela şu daldan birkaç yıl bu boş olduğu için bakın birkaç yıl buradan verim alabilirsin. Bir. Şuradan çek başkan. Bu dalımız ama bu dalımızı yine şuradan bak şuradan keseceğiz.
Şuradaki.
Hmm.
Bakın şimdi bu dalı
Ben öyle yaptım abi zaten.
Heh, dur az. Bir dakika. Ben şimdi <laughs> dur az, sen ben gittikten sonra yap.
Göstersin Kadir'im.
Şu içeri girmiş. Bunu da kes.
Tamam.
Hmm.
Şimdi kestik.
Öyle yaptım zaten ya.
Şimdi arkadaşlar şunları da kes enişte. Bunlar sana şey verme. Bak uç kurusu yapmış zaten. Evet. Daldaki laşlığı gördün mü? Bir. Şunların birçoğunu kes.
Normalde bu balon hep doruk dalları ayırıyordu, fındık alıyordu.
Ya boş ver, o doğru, o başka, bu başka.
Bu ne? Bu doruk dal değil mi?
Dur dur, o değil. Daldaki serbestliği gördün mü güzel insan? Heh, bir.
Hmm.
İkinci özellik dedik. Bakın şimdi şu tek kök. Bu tek kök ama bu dalın enerjisini şu emiyor. Ben bunu keseceğim. Bu da kesiyor. Bak Kadir Bey.
He. He.
Bak ben bunu örnek olarak sana gösteriyorum. Bunu da kesiyoruz. Bunlar odun.
Ne kesemez, kesemez. Balta getiriyordum ya ben. Yukarıdan kes ya. Yukarıda ben keserim.
Dur sen kesersin onu. Şimdi bana diyecekler ya sen ne yapıyorsun? Bak ben burada.
Yöne değil mi?
Evet. Şimdi arkadaşlar ben ufak bir dokunuş yaptım. Buradaki hava akımını gördün mü şimdi?
Evet.
Bu ne oldu? Buradan doğmuş olan meyvelerimiz havadaki güneş enerjisini alacak. Olay bu sevgili dostum. Aynı bu şekilde, tamam mı? Bu şekilde yaparsan şu dal bütün bu şeyleri verecek olduğu ürünü verir ve tok olur. Tamam mı? Bu aynı zamanda gelecek dönemlerde daha da zenginleşir.
Adem, kardeşim. Sana bir şey söylesem. Bu işi çok verdi, geldim gördü. Çok verdi, neden boş oldu?
Şimdi abla doyuramıyor.
Doyuramadım.
Nüfus kalabalık, bak şimdi.
Ama derdi ne bunun?
Onu anlatıyorum.
Bunun derdini bize bul da.
Tamam, bunu söylüyorum ya. Mikro elementler var, iz elementler. Organik maddesi de düşük. Nüfus kalabalık.
Çok doyuramadım.
İçini doyuramıyoruz.
Necmi az bir dakika.
Şimdi senin verdi.
Köpeğin altında yavrusu var. Şey 10 tane yavrusu 10 tane doyuramıyor.
Kadir'im bir dakika. Ben zaten Adem'i biz bulduk çok şükür.
Heh. Hı.
Adem seni ben buldum ya kardeşim.
Şimdi he. <laughs>
Hı.
Allah'a sonsuz şükürler. Önce Allah, sonra sen.
Evet.
Ne olur kardeşim, ne olur yavrum.
Şimdi ablam, şimdi benim dediğimi bak, benim dediklerimi harfiyen uygularsanız Türkiye'nin birçok bölgesinde sağ olsunlar bizleri takip ederek, programlarımızı takip ederek çok güzel sonuca varıyor vatandaş.
İnşallah kardeşim.
Bir, bu fındık Kadir Bey, az beni iyi dinle.
Dinleyeyim ben.
Bu fındık güçlü toprak gücüne bağlı olarak verimi artırır. Ama siz şimdi kimyasal gübre dediğimiz materyalleri fazla vererek tamam doğum yaptırıyorsunuz.
Çok.
Fındık odunsu kısmını geliştiriyor ama içini doyuramıyor.
Yok, aynen öyle.
Bir, içini doyuramamasının yegane sebebi toprakta gerekli olan organik maddeyi alamıyor.
Hı.
İki, organik maddesi zayıf. Üç, toprakta diğer bitkinin içini doyuracak iz elementleri de alamıyor.
Hı.
Siz zaten buraya salma su veyahut damlama su yapıyorsunuz.
Damla su mu? Ha, damla su olmalı.
Ha, yapıyor kardeşim.
Benim o sıvı solüsyonu koyduğum zaman, verdiğimiz zaman kökten bütün elementler var onun içinde.
Hı.
Var.
27 tane mikro elementler var, makro elementler var.
Hı.
Bunu artı organik madde var. Kökten vermek suretiyle bitkimizi biz içini doyururuz. Onda benim bir endişem yok. Ama ne kadar var?
İnşallah.
Bu fındık doğurur. Bu fındık verimi yapar. Ama bakın abla, olur o püskül.
Bir de böyle bir şey var ki bu sene püskülü yok bunun, püskülü yok.
Beslemesi lazım. Bugünlerde besleme yapmanız lazım.
Hı.
Fındık, bu fındık çok doğurduğundan dolayı güçlü bir organik maddesi, güçlü toprağa ihtiyaç duyar.
Aynen. Hı.
Ama bunun yanında en büyük boş fındığı yapan faktör ise dallar çok sık.
Bak,
Bunu bak aynı bu şekilde yaparsak bu zaten gelecek yıla kapatır. Kadir Bey, bu gelecek yıla kapatır.
hı.
Endişe duymanıza gerek yok. Ben %30 diyeyim, %40 diyorum. Bu başarıyı biz burada sağlayacağız. Ama bütün gelişmeleri toprağın bitkiye besin kaynağının geçişini takip edeceğiz. İkinci yıl daha bambaşka olur. Onu baştan söyleyeyim. Ben size kaçıncı aydı o? 8. aydı değil mi bu sizinle tanışmamız?
Evet.
Evet.
8. ayda ben size ürün attırdım. Bu ürünün sebebi içini doyurmak için değil.
Hı.
Gözeneklerin doyuma ulaşması için. Zaten meyvesi fazla.
Çok.
Biz size bunun için o besin kaynağını attırdım.
Hı.
Ama o da yine bir miktar faydası olmuştur iç doyurmada. Ben o zaman toprağın bu denli yapısını görmedim ama toprağımız zengin, onu da söyleyeyim.
İnşallah.
Yalnız bütün zenginlik bitki örtüsünden kalan bu zenginlik bitkiye faydası yok. Orta sahada duruyor. Bunu mutlaka mutlaka kök diplerine aktarmamız lazım.
Hı. Hı.
Bir de şu tümseyi buradan kaldıracağız. Bu hani su zayiye gitmesi için bak kökler dışarıda. Bana ister katılırsınız. Gördünüz mü?
Hı.
Kökler dışarıda. Bu kökler toprak altında olması lazım. En büyük enerji bu. Kadir Bey bak, en büyük enerji bu.
Ha, gübre.
Fındığın da var senin. Bayağı
Var,
Var var var.
fındık da var.
toplanacak, toplanacak.
Ya.
Benim kolum rahatsız ya çok.
50 kilo fındık.
He, geçmiş olsun.
Bu rahatsız bu. Baksana.
Şimdi
Sağ ol.
Enişte ablamı demek ki böyle kolunu molunu incittin ha.
Benim doktora gideceğim saat 2'de. Yarın çarşambaya götürdüm, bir fayda göremedik. Şimdi yarın şeye götüreceğim bilgiye.
Tamam. Sen şeyin
Sana ceza keseceğiz.
Samsun'a.
<laughs> Tamam mı?
Ben sana bir şey götürebilir miyim?
Sana ceza keseceğim.
Çekimin bitti mi?
Değerli arkadaşlar, çok iyi bir günü yaşıyorum bugün. Gerçekten akrabamla, köylümle bir araya gelmek ama birbirimizi tanımıyorduk, onu söyleyeyim.
Çok şükür, çok şükür. Yani.
Burada bir araya geldik. <laughs> Çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalınız. İnşallah düzelteceğiz enişte. Hiç merak